Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, Emir yanımda konuk oyuncu.
Ne ben de.
Skyblock oynayacağız bugün. İbandi'nin sunucusunda. Tam başladım.
Hadi Mehmet, kim oluştursun adayı?
Evet, şimdi ben oluşturayım mı?
Oluştur.
Tamam. İstiyorum. Normal adama o ne lan? Mantar toprağı özelleştirmiş kumlara. Normal ada. Kurdum.
Is normal ada, normal ada. At bana şimdi.
Aa, bir dakika, köylü de var. Yo, köylü değil.
Oo, güzel.
Bir dakika, bir dakika. Oo, ben bunu. Sen kendi adanı oluştursana sonra.
Aa, çıktım bir saniye, bir saniye çıktım bir dakika.
İnek çağımı yumurtası falan. Tamam.
Niye çıktıysam? Olsun arkadaşlar. Geri geldik.
Sen kendi ada oluştur, oradaki lootları al, sonra gel adama.
Tamam.
Ben de olsa şuradaki odunları.
Normal ada.
Sen orayı yağmala.
Arkadaşlar bu arada bu bir teknik. Biz bu tekniği çok kez yapıyoruz genellikle. Kendimiz bir ada oluşturuyoruz. Sonra adadaki malzemelerin hepsini yağmalayıp ondan sonra bu ne lan?
Bloklar düşmüyor bu arada, haberin olsun.
Benim niye skinim siyah lan?
Belki lag vardır.
Bayağı lag var.
Bakalım videomuz kaydoluyor mu? Oluyor oluyor. Evet.
Hemen arkadaşlar. Tamam, bu kadar odun yeter.
Zaten arkadaşlar Code Animation'dan önce Kod Oyun vardı ama ben
Evet arkadaşlar, bu arkadaş animasyon kanalı değil, oyun kanalıydı. Şimdi oyun animasyon kanalı oldu. Vallahi cakal.
tekrar başladım işte. Tabii ikisini nasıl yetiştireceğim inan bilmiyorum.
Tamam, davet et, davet et, davet et.
Tamam, bekle geliyorum. Şimdi bak biz Vote'den bir dakika. Is mi diyeceğim lan?
Anam düşüyor.
O konuda bir tık bir dakika.
Is invite yaz.
Ha. Doğru lan. Sen neredesin şimdi? Senin ismin neydi lan?
Scroll King.
Scroll King, tamam.
Cahil ismimi bilmiyor.
Attım. Evet, bilmiyorum. Sorun mu var?
Evet.
Şimdi bak inek yumurtası, sende de inek yumurtası olması lazım. İki tane inek yumurtası olur işte, çiftleştiririz. Ben oy kasalarını açayım mı yoksa satayım mı? Evet arkadaşlar, geldik.
J ile O.
Kayıt
Geldik. Bu arkadaş kayda girmemiş. Şu mal.
girdim ama kayıt durmuş.
Ne ver? Tamam arkadaşlar.
Nedeni bilmiyorum, veriyorum.
Ben anlatayım hemen. Şurada bir obsidyen olmuştu. Gördünüz siz de. Tamam. Ve obsidyen artık bende.
Kısaca şöyle yaptık arkadaşlar. Oy kasasını açacağım da kalmışım.
My obsidian.
Oy kasalarını açtım ve 26 elmas, bir stack redstone tozu, 10 tane altın külçesi, 27 demir.
Minyonunu koysana. Minyonu koysana.
Bekle koyacağım. Ha, oldu, tam da değil.
Tamam. Bir dakika, çık şimdi. Çık şimdi. Ayarlayamıyorum ben bunu. Ayarlayacağım ben. Ben ayarlayamıyorum. Ağaç var mı? Aa, ağaç yok.
Seviye arttırmak 10.000 dolarmış. Bunu kırdığı zaman üstündekiler bana geliyor. Bir dakika, sandık yapmamız lazım.
O çok iyi. Aa, yap o zaman.
İyi yaptım. Bunu nereye koyacağım şimdi ben?
Bak şuraya koy. Dur. Şuraya koy. Koy. Tamam, sağ tık yap.
Bir dakika, sağ tık bağla.
Hayır, hayır.
Bir sandık ekleyin. Oldu mu?
Evet arkadaşlar. İkimizin kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar bir söyleyeyim.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Bang, bang, bang. Hadi hadi büyü büyü büyü.
Yeniden adlandır. Ben bunu nasıl bağlıyorum? Bir dakika. Ha, geliyor geliyor buna ya.
Sağ tık yap.
Taş geliyor, tam tam. Oldu. Tamam. Şimdi
Ya hayır. Heh, büyüdü.
biz bu ara buraya çok şey ya. Toprak lazım bize.
Asıl toprak değil. Bayağı bir
Fly. Evet arkadaşlar. Teknik bir hata oluştu. Sürekli videolar şey oluyor. Şimdi düzelttiğimi düşünüyorum. Şimdi ben şeyden mi oynayacağım? Pencereyle mi oynayacağım Emir? Yoksa tam ekrana, değil mi?
Mecburi. Ya pencereyle oynayıp pencereyle oyna işte ya.
Ya
Ne olacak ya?
hayır yani tam ekran oynarsan gene kapanıyor. Tamam.
Ya tam ekran oynarsa kapandı mı kapanmadı mı bakamaz.
Tamam, şimdi ne yapalım?
Arkadaş, arkadaş uzun zamandır OBS kullanmıyor ki.
Bak burada ben sadece ses için kullanıyordum Code Animation'da.
Ya şimdi arkadaşlar şu meşe fidanlarını bir dikelim.
Tam dik. Şimdi bizim
O bizim öbür
kumlarla şey yapacağız. Yani şuraya biraz genişletmemiz lazım. Taşı kırık taş yapayım mı?
bir. Aa,
Ay.
taşı kırık taş.
Yoksa normal taş mı kullanayım?
Ya bana fark etmez.
Tamam, kırık taş kullanıyorum o zaman.
Kırık taş kullanalım. Niye normal taş kullansın ki?
Hayır, şey olarak diyorum.
Tamam, şu fırında sürekli yakıt bitiyordu. He. 3 tane demirimiz var.
Hani kırık taş derken yarım blok olarak mı, tam blok olarak mı?
3 tane demirimiz var. 3 tane demirimiz var. Bana fark etmez. Yarım kullan. Yarım slab kullan.
Tamam.
Ha.
Sen getir.
Bir şey diyeceğim. Oğlum biz bu kadar şey yaptık da elmasların hepsini bana bir atsana. Elmas falan ne varsa üstünde.
Bir dakika.
At hepsini bana.
Pencereyle oynadığımda şu ya
At, bir dakika. Burada atma, burada atma, buradan atma. Şuradan. Hatta chest'e koy kanka. Chest'e koy. Atma.
benim bu bir dakika, mouse hassasiyeti çok şey.
Hepsini chest'e koy.
Pencereyle oynuyorum ya.
Demir memir yok mu üstünde?
Var, bekle atıyorum.
At koy hepsini. Bütün madenleri. Heh. Güzel. Redstone da var.
Onları bloğa çevirip
Öyle yapıyorum. Ve arkadaşlar ilk ada levellerimiz hayırlı olsun.
iyi.
Kaç oldu?
Koyayım dedim. Tamam, bu sefer böyle sıralı yapacağız kanka. Kule dikeceğiz bu sefer.
Ya niye kule dikmeyi? Ya lan düştüm. <laughs> Oğlum bir saat uçuş süresi lan, çok iyi.
Ben de 47 dakika.
Ben 3 siteyle
Aa bir dakika. Stoklayabiliyormuşum ya. Tamam, bir dakika stoklayabiliyormuşum.
arkada kaydımızı alıyor mu? Alıyorum. Tamam. 12 level.
Bence kule dikmek daha eğlenceli ya. Kule dikmek çok eğlenceli ya.
Ama bak buraya şey yapma. Köylü şey yapacağım.
Tamam, hepsini aldım.
Bir de kaktüs farmı.
Şimdi buraya koydum.
Kaktüsleri.
Koydum arkadaşlar üstüne böyle zınk. Zınk. Bu bir tane. Zınk. Ve ada leveli 1 level. Mükemmel.
Normalde Minecraft Skyblock'unu çekerdik ama biz orada çok ilerledik, o yüzden anlamsız olur.
Evet arkadaşlar. İlerlemesek o video o oyun sunucuyu oynardık.
O sonucu da çok iyi ya. Ama tek sorunu şey işte, düşme eşyalar.
Kanka üstünde hiç şey var mı? Karpuz farmını hemen ben kuruyorum.
Tamam, üzerimde karpuz var mı? Var.
Aa toprak yok. Bir dakika. Toprak lazım.
Marketten alsana, kaç K param var?
2K.
Bende de 2K var. Aa düştüm gene ya.
Toprak 20 lira. Oha.
Tanesi 20 lira. Oha.
Bakayım 2K.
Toprak farmı falan yapabiliyor muyuz? Dünyanın en saçma <laughs> farmı.
Aynen aynen.
Yapıp satsak var ya, zengin oluruz.
Aldım. 16 tane aldım.
Kaktüsün tanesi kaç? Satışı ama.
Baksana, ben bakmadım.
Bir dakika. Market
Hemen arkadaşlar geliyorum. 10. Tamam, teşekkürler. Kanka ben farmları kuruyorum o zaman.
satışı 1.59'muş.
Önce bir sınırsız su kaynağı bir yapalım da.
Ha. Tanesi 1.59. Çok değil ama. Neyse. Şimdi ben kaktüs farmını halledeceğim. Bir aralıklarla yapacağım. Tamam. Ben bu kumları koyacağım da bunlar aşağı düşecek o yüzden.
Kumları bak, kumları böyle kırarak koyma.
Bir dakika ya, normal taş lazım bana. Aldım.
Şuraya hemen. Mükemmel. 1, 2.
Tamam.
Bir dakika. Bak, bal kabağı tohumu.
Ya benim beynim yakıldı burada şimdi.
Karpuz tohumu mesela.
Dur hangisiydi? Şu tarafa.
İki tane bal kabağı, iki tane karpuz. Aa, event spawner'dı bu ya.
Ne?
Karpuz diye geziyorum. Event spawner koydum buraya.
<laughs> Ya. Lan benim de şey yokmuş karpuz.
Gel gel gel, şimdi bu gelecek.
<laughs> Bu ne?
Lan.
<laughs> Bu ne?
Anlamadım ki. Hey. Hey yo. 35 saniye sonra başlayacak. Piştik Mami. Nane yedik.
Bir dakika, bunları mı kıracağız? Aa, kırdım. Bambu basamak.
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Aa, bambu.
Balçık gelecek galiba. Çek seti. 20 saniye sonra başlayacak.
Oğlum ağaç mı vereyim adama?
<laughs> Mecburi.
<laughs> Baltayla da alacağım.
Aa, abi aç var.
<laughs>
Vereyim istersen.
Olur yeğenim.
Olur olur. Yürüyüz yürüyüz. Diyecek adam sonra, değil mi? 5 saniye sonra.
Abi ben korkar. Aa geldi. Lan lan.
Oh, oh, Mami bana da ver. Mami bana ver. Mami bana.
Uy.
Oh, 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 çok iyi lan.
<laughs>
Oh, oh.
Abo abo. Ne geliyor?
Of of of.
İşlenmemiş titanyum geldi bana.
Paşam paşam.
<laughs> Oğlum.
Bunlar ne? Chest bir tane. Bir dakika. Bir tane chest yapalım. Hep bu madenlerin hepsini ona bir koyalım bakalım ne var.
Tamam, ben şu anlık buraya koy. Osuruk bombası. Efendim?
Bir dakika, sende de var, bende de bir tane daha var.
Osuruk bombası derken?
Abi sendekini versene bir.
Ben üzerindekileri koydum şey chest'e.
Yok şeyi. Event spawner'ı.
Tamam, ben koyarım hepsini. Sen kaç tane koydun ondan?
Bir tane.
Tamam, sen 4 kaç tane var?
Koy bir tane, koy şuraya bir tane, koy şuraya bir tane. Mami koy koy koy, patlatalım biraz. Koy.
Hadi arkadaşlar.
Tamam. Ben de şuraya koy.
Dur.
Oo maşallah. Şu blokları kır ya, blokları ye.
Oo. Blokları alalım. Ama dur.
<laughs>
Benim şey yapmam lazım. Kılıç. Kılıç yapacağım.
Kanka zaten hediye veriyor baksana.
Tamam işte biraz kılıç yapmam lazım oğlum.
Ne kılıcı?
Önemli.
Ben en son balkabağı tohumu ekiyordum ya.
Mehmet Karan'da kılıçsız olacaksa.
Yaz.
Oğlum.
Ya yerim Mehmet Karahanlı'nı ulan.
Bana oğlum asıyoruz beyler Emir'e.
Ne kadar kaldı? 30. Benimki 35. <laughs> Merak ettim ha.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu demir sen bir dakika. Demirleri alıp pişirelim oğlum. Niye kalıyor?
Bekle bekle bekle. Şundan da gelsin öyle pişirelim.
Ya başlarım şeyine. Bu köylüyü kullanabiliyor muyuz ya?
Seninki 15 saniye kaldı.
<laughs>
O köylü ada işçisi, kölesi.
İşçi, köle.
Ada yükseltmesine ada paneli.
Şimdi kaktüs değil.
Balıkçı minyonu falan.
Aynen kaktüs.
Aa verdi verdi, veriyor veriyor veriyor.
Aa, ya benim şeylerimi ben de senin şeylerini çalıyorum.
Oo, Çaldı zaten benimki de mi geldi?
Ben de senin şeylerini çalıyorum.
Götür.
Çok iyi, çok iyi, bana sandık. Ramiz sandık geldi, Ramiz. Ramiz dayı hangisi?
Ramiz bende de var. Ramiz sandık.
Onlar ne işe yarıyor? Onlar.
Bunlardan biraz da hızlı.
Ya lan.
Oha Mami koy şuraya, Mami koy şuraya. Bir dakika, bütün şuradaki demirleri de bir alalım abi.
Oho bana ne? Bir dakika, bir dakika.
Gel şimdi buradaki demirleri.
Şu inek spawner'ı niye benim üzerimde?
Bir dakika.
Oha, 40 işlenmemiş titanyum.
Onlar ne şey? Ben bu Ramiz sandığı açacağım ya.
2 Rami sandık.
Bu Ramiz sandık ne?
Merak ettim, beraber açalım. Dur, bende de var 2 tane. Rami sandık. Galaktik ham bakır. Bu ne oğlum, biz zengin olduk.
Açılması 3 saniye. Açıyorum. 0.1 coin kazandın diyor bana. Dalga mı geçiyor?
0.1 coin.
<laughs>
Açıyorum. Oo.
Kayıt kaç dakika oldu ya? Diğer kayıtları topla.
Ben de 0.1 coin verdi bana.
O senin kaç dakika oldu kayıt? Oradan hesaplayalım.
Bir tane daha açacağım. Oo.
Ben hepsini açtım da hiçbir şey gelmedi.
0.90 coin.
Uy.
Bir coin verdi yani.
Senin şimdi kaç şeyin var?
Ben o
Dakika oldu videon.
bakayım. 24 dakika.
Ben bir 5-6 dakika oynayıp kapatırız. Toprak lazım da şuradan bir toprak kırabilir miyim?
Kaktüs de lazım. Kaktüs de koyayım. Toprak kırma.
Bir toprağı alacağım.
18 tane toprak var bende.
Bak bu toprağı da buraya koyacağım.
18 tane toprak var bende.
Bir dakika.
Niye kırdın?
Bir kır şunu. Ha.
Box'ımın yarılığına bak.
Önemli. Bak bu su çok önemli.
Ben oha, blok dışında durabiliyorum lan Mami. Bak.
Bana versene, üzerine şeker kamışı falan var mı? Şu toprakla şuraya bir genişlet.
Tamam anne.
Üzerine şeker kamışı var mı lan?
Buraya mı? Bakayım, bir tane var.
Tamam bak şurayı toprak oraya yapamazsın, buraya.
Nasıl yapamam lan?
Ha yaptın, yap. Şimdi bak. Şurayı da kırayım hatta. Bir dakika.
Ya bir dur, kırma bir.
Bu buradan buraya akacak mı? Buraya toprak koysan iki tane.
Mami bütün... Ay.
Ya toprak koy. Bekle.
Mami ben bütün bu madenleri ısıtmaya koyuyorum kanka.
Çapa çapa.
Demirleri memirleri.
Çapan var mı senin?
Al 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 çapa al.
Ha. Bunu buraya koydum.
Bak, bayağı bir taş lazım.
Bir de karpuzu koydum. La koyamadım. Şeymiş.
Kaç fırın vereyim abime? 4 yeter.
Kahverengi mantar diyor. La ben niye senin üzerine çıkıyorum?
Bu arada arkadaşlar bu oyunda şöyle bir şey var. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Tamam. Şimdi bunlar bir büyüsün. Biz ne yapacağız?
Ne yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Bir dakika. Nasıl lan?
Neyi nasıl yapıyorduk?
Tepene binemiyorum.
Bilemezsin. Git lan. Git.
Nasıl binemem lan?
Öcü.
Öcü. <laughs> Öcü.
<laughs>
Korktun mu?
Bak burada bir stek demir var ama kömür koymamışız bak.
Kardeşim.
Sanki de hiç kömürümüz yok.
Çık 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 çık.
Bak.
Hocam bir dakika bekle.
Bu titanyumlar ne işe yarıyor ya? Onu merak ediyorum. Event spamları var bende daha, biliyor musun?
Ne? Koy koy koy.
Dur koydum.
Tamam.
Bir tane daha koyamıyorum. İki tane daha var oğlum bende.
Koyma vakti. Tamam koy hepsini kanka.
Bunları da kıralım sonra videoyu bitirelim.
Tamam olur.
Aa, bunun içinden bir tane daha geldi. Yok gelmedi. Kaktüs. Ha, karpuz dilimi geldi. Keşke şey
Karpuz dilimi.
tohumu gelseydi. Keşke tohumu gelseydi de.
1 Mississippi. 2 Mississippi. 3 Mississippi.
Bir tane şey alacağım.
Kanka karpuz dilimlerin hepsini birleştirip karpuz yapalım. Ondan tohum yapalım. Gel. Abinin zekası.
Ben bir tane karpuz satın aldım. Karpuzu şuraya koyacağım. Tamam. Buraya karpuz farmı.
Ya spawner yapamıyorum ki. Heh.
Hadi. Kır kır kır.
Ne oldu?
Bu da hediye veriyor sana. Allah bak çalma lan benim şeyim.
Kanka
Benim spawner'ım.
sen benimkini çalmıştın.
Lan ilk sen benimkisini çaldın.
Burada bekliyorum. Kökleyeceğim burada.
Pala bana bak bak ben Mehmet Karahanlıyım ittiriyorum bak.
Allah Allah lan. Sen bizim mekanımızda bize ayak yapıyormuşsun.
Lan Pala öldün zaten. Sus lan.
Çık bassana. Bir shift bas. Bir shift bas. Bir shift bas. Sen bizim mekanımızda bize ayak yapıyormuşsun birader.
Hadi 10 saniye. Orası senin mekanın mı lan? Bak orada odun var, sen onu kır hadi.
Atarım ki sana şimdi.
Amele görevi.
Bütün devre aşağı.
Lan aşağı düşerse.
Aa!
Hop oldum oldum oldum, hepsini alıyorum. Of of of.
<laughs> Yarısı da bana geliyor.
Oğlum sanki var ya.
Çık lan, çık lan. Çık lan, çık lan konuyor. Ya abi.
Hepsini alıyorum.
Ya habibi el fiş fiş. Bitti.
Tamam bir tane daha.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
İki tane daha var oğlum.
<laughs>
Bunları da bitirelim sonra videoyu kapatalım.
Tamam. Ya habibi el fiş fiş.
Sen bir daha <laughs> konuşma Arap.
Fiş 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 fiş.
<laughs> Fiş fiş.
<laughs> Fiş fiş oğlum. Ya habibi el fiş fiş.
Şu madenlere baksana bir ya.
Habibi, habibi.
Şu madenlere bak ben.
Oğlum bu ne oğlum?
Biz zengin olduk arkadaşlar. Zenginlerin fakir kebabı.
Evet arkadaşlar, ilk günden videomuz bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha devamını getirmeyiz herhalde. Çünkü zibilyoneriz.
Evet arkadaşlar, Emir videosunu bitirdi. Devam ediyoruz.
Yo, bitirmedim ki. <laughs>
E oğlum daha demin veda kocası yapmadım mı lan eşi?
Şaka yaptım. <laughs>
Hadi ya, 25 saniye kaldı. Bekleye bekleye ağaç olacağız.
Ol. <laughs> Lazım.
Oluyorum. Ama <laughs> lazım cidden.
Ol bakayım. Ol bakayım.
Oldum.
Ağaç ol.
Kır beni.
Ağaç ol.
Kır beni. <laughs>
Kırılmıyor. <laughs>
Arkadaşlar eğer çok severseniz sonraki bölümde iki tane inek yumurtası var, onunla ineklere.
Caddelerde. Oo yarabbi şükür.
Oo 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 oo.
Wow. Şşt, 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 bas lan geri. <laughs> Ya demeseydim ağzını bile açmasaydım.
Bir tane kadın diyor ya, oh my god.
Oh my god.
<laughs> Hepsini çöktüm.
Gitti.
Son.
Gel.
Bu da son. Koyamıyorum.
Bir tane daha mı var?
Evet, bitmiyor.
O ne oğlum? Ver ver. Ne oraya koyuyorsun? Koyalım buraya. Koyak biz bunu buraya be.
20 tane karpuz var bak, karpuz yiyelim.
Uf, karpuz mu?
Ekmek, aa, ekmekle bunların maaşını verelim.
Kim maaş? <laughs> Kanka verelim.
Oğlum bunlara
Maaş.
oğlum
Oğlum işlenmiş titanyumları bir satalım ya. Bir
ama değeri ne ki ona?
ısıtalım işlenmiş titanyumu ısıtalım ısıtalım.
Değeri ne? Bak bak, işlenmiş tanemin satışı 4.42 tanesi.
Ne satalım? Isıtalım. Gerek yok.
Titanyumlar bunu fırında ısıtmalısın diyor.
Nerelerde?
Galaktik hamburger.
İstiyorum. İstiyorum ben.
Galaktik hamburger. Uy.
Onu da mı fırında ısıtacağız işte?
Altın parçası onlar şey. Elmasın tanesi 454'müş lan.
Kömür var mı?
Demir farmı da 77.
Satak.
Oğlum biz ay yok, tanesi diyorum pardon.
Satak.
Satışı 9 9'muş. Alışı 404 pardon pardon.
Sorry.
Sorry noob.
Caddelerde. Noob mu?
Değil mi aklına?
O dayanıklılık seviye atladı.
Oh, çöktüm <laughs> çöktüm.
Oo! <laughs> Bizim halimize bak ya.
Çöktüm, ağlama kudurma.
Oğlum sana geliyor zaten.
Çöktüm.
Bana gelmiyor ki. Bana Aa, Ramiz geldi.
Ha. Ramiz ne oğlum? O bende de 8 tane var Ramiz.
Ramiz sandık geldi bana.
8 tane var. Ben de
Gel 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 gel. Koydum.
hepsini koydum. Hepsini açtım. Hepsini açtım.
Oo.
0.1 ya abi bu trollüne bence ya. 0.1 coin.
Bana da 0-1 koyayım verdi.
<laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman burada evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bana da. Aynen.
Devamını istiyorsanız bir 5 like gelir ya.
Abone olun. <laughs>
Görüşürüz.
Benim kanalıma da abone olun.